Yarın biraz daha detaylı bakarız. Çok çok teşekkür ediyorum bu notlar için sana. Biliyorsunuz emtia tarafında ciddi bir aşağı yönlü hareket var. Demir çeliği çok etkiledi. Tosyalı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı demir çelik sektörüne ilişkin değerlendirmeler yaptı. Ama emtia fiyatlarındaki düşüşe işaret etmiyor. Çin rekabetine işaret ediyor ve diyor ki demir çelik sektörü Çin ürünlerinin istilası altında.
Bir kere rakamsal olarak Türkiye demir çelik sektörü bu sene üretiminde çok ciddi kayıplar yaşadı. Bu her zaman dile getirdiğimiz, özellikle bu senenin içerisinde sıkça dile getirdiğimiz Çin'in büyümesindeki yavaşlama, Çin çelik ürünlerinin dünyaya istilası, hem ülkemize girişi hem de ülkemizin Türk çelikçilerinin ihracat yaptığı pazarlardaki Çin ürünlerinin, dumpingli Çin ürünlerinin, dumpingle ve teşvikli Çin ürünlerinin pazarlarımıza yayılması sonucu çok zor bir yılı geride bırakıyoruz.
Peki 2016'dan beklentiniz ne yönde?
2016'ya bakacak olursak yine aynı, yani Çin'de çünkü yeni alınmış bir karar yok ve Çin hükümetinden resmi bir açıklama da yok. Sadece bu şekilde dumpingli ürünleri üreten ve satan şirketlerin zaten orada da bir ekonomik zorluklara düştüklerini görüyoruz, duyuyoruz. Ya bunların geri çekilmesi, üretimlerini azaltması, kapanması ya da Çin hükümetinin hakikaten ülkenin gerçek ihtiyacına cevaz verecek bir demir çelik politikası izlemesini bekliyoruz. Bu olmadığı takdirde bu işten işte geçtiğimiz ay İngiltere'de kapanan fabrikalar, Fransa'da zora giren, Avrupa'da zora giren fabrikaları görüyoruz. Ama Türk demir çelik sektörü Allah'a çok şükür şu an sadece kapasite kısarak varlığını sürdürüyor. Önümüzdeki sene de bu şekilde devam ederiz diye olağanüstü bir Çin tarafından büyüme yönünde, yani büyümenin desteklenmesi yönünde ya da çelik üretiminin kısılması yönünde bir karar almadığı takdirde.
Sizin hem içeride hem dışarıda büyük yatırımlarınız var. Bir tanesi de teknolojik ürünler üreten yabancı ortağınızla beraber olan yatırımınız. Siz nasıl etkilendiniz?
Biz tabii bu yatırımlarımızı günübirlik Trendlere göre belirlemiyoruz. Biz Japon ortağımızla yaptığımız Tosyalı Toyo bu yüksek teknoloji çelik yatırımı son 3 yılda planladığımız bir yatırımdı. Bütün bu günleri öngörerek yaptığımız yatırımdı. Önümüzdeki sene sonu zaten üretime başlayacağız. Beklentimiz zaten önümüzdeki senenin sonuna kadar da demir çelik piyasasındaki dalgalanmaların artık belli bir seviyeye yerleşeceği yönünde. Kaldı ki o ürünlerde rekabet öyle çok değil. Çünkü oradaki birçok ürünümüz Türk piyasasına da ilk defa girecek ürünler ve dünyada da çok az üretici tarafından üretilebilen ürünler. Orada herhangi bir dumpingli, haksız rekabete karşılaşacağımızı öngörmüyoruz.